Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Gelin Allah diyelim, kalpten pası
Gel abla gel gel.
silelim,
Olsun olsun.
Ben bu tarafta alırım, sen otur, rahatsız olma.
Olsun olsun. Olsun estağfurullah.
Yo yo, yer var, sen otur.
Tamam.
Rahatsız olma.
Tamam.
alemler
Allah razı olsun.
seyredelim.
Kardeşim merhaba, nasılsın? Allah kabul etsin. Oldu, Allah kabul etsin. Sağ olun.
İyi misin? Sağ ol.
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Sağ olun. Sağ olun.
Nasıl gidiyor?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim size.
Başkanlık adayı koyuyor.
İnşallah nasip olursa <laughs> olacağız.
Gene. Okulu ne yaptın?
Devam ediyor.
Hangisini?
Üç tane devam ediyor.
Vay maşallah.
Biri, <laughs> biri hukuk, biri sosyal bilimler, diğeri siyaset bilimi, kamu yönetimi.
Hangisi bunlar? Nerede nerede bunlar?
Biri Erzurum, Eskişehir, Konya.
E ne olacak?
Devam ediyoruz. Sınava gireceğim yine Mart'ta. on iki Mart'ta sınav.
Veriyor musun sınavları?
Yok yok.
Sıkıntı yok.
Yok.
Mezun olunca seni bilmiyorum.
Birinden hukuk...
Herhalde dışarıdan isterler ya.
<laughs> Bakalım Allah'ın izniyle.
Ha? Kaç var mı mezuniyet sende başka?
Var var var.
Ne var?
Ya turizm var. Ondan sonra destek bölümleri var. Çok yani.
Sertifika da çok sende ya.
Çok çok. Orada.
Çok dolusun ya maşallah.
Ne yapalım? Şükürler olsun.
Görüşürüz abi.
Oldu, görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun.
Allah Allah dedikçe, Allah Allah dedikçe,
İyi günler. Nasılsınız? Sağ olun. İyisiniz. Hacı anne geldin mi? Gel gel. Oraya otur. İçeri, içeri burası dışarı soğuk. İçeriye otur. Gel.
nerede tevhid çekilir? Hepsi tekbir getirir. Hepsi tekbir getirir. Allah Allah dedikçe.
Allah kabul etsin. Merhabalar.
Allah Allah dedikçe.
Gördün mü şimdi? Merhaba Ramazan Bey. Nasılsınız efendim? İyisiniz. Sağ olun. Saygılar sunuyorum. Merhabalar. Nasılsın? Merhaba hemşerim. Ne haber? Nasılsın?
İyiyiz ya Allah.
İyiyim ya. Ne var ne yok?
İyiyim ya. İyi. Kim? Ölen kim?
Allah'ın izniyle. O mevlüt mevlüt yıl şey mevlüt elli iki mevlütü.
Ha, Delezi vardı da.
Vaha cenaze bir de teyze vardı, bir de Zapran'dan var. İki tane gittim geldim.
Ha.
Gittim geldim.
İyi.
Oldu. Görüşürüz. Lokma al.
Yedim. Hem onu yedim, onu yedim.
Ya bizden de al.
Yedim. İki tane aldım.
Tamam. Tamam. Oo merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim Sayın Hocam. Siz de iyisiniz.
Ne yapalım abi?
Maşallah. Allah'ın izniyle.
İdare ediyoruz. Sizleri sormalı.
Epey oldu görüşmeyeli. İyiyim ben de.
Çok oldu görüşmeyeli, evet.
Ya ya.
Ben biraz bir senedir kendimi çektim her şeyden.
O yeni bisiklet aldığınız gün bir çekim yaptık o gün şeyde. Sınırsızlıkta. Ondan sonra yani iki yıl oldu mu aşağı yukarı tarih hatırlarsınız yani.
Ondan sonra yokum.
Bir buçuk.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bir buçuk oldu mu?
Evet.
Oldu.
Geçin, ben almayacağım da size engel olmayayım.
Buyurun buyurun lütfen. Buyurun buyurun estağfurullah buyurun. Buyurun hocam buyurun.
Yok geçin ya, almayacağım ben. Ben almayacağım. Sıraya girmeyeceğim.
Allah Allah. Oldu hocam. <clears throat> Tamam.
Alabilirsin bakalım sen. Hadi. Selamünaleyküm. Buyurun buyurun abi. Buyurun buyurun. Ramazan Bey buyurun. Buyurun. Aleykümselam, merhabalar Minibüsçü Bey, nasılsınız? Hoş geldin.
Hayırdır telefondan mı çekip
<laughs> Nasılsınız? Merhabalar. İyisiniz.
Arkadaş çek de.
Çekin, çekmem yıllarca sinema gösterdi bize. Yıllarca. Sinema seyrettirdi bize yıllarca.
Durun orada deme ya.
Allah razı olsun. Yıllarca sinema seyrettik değil mi? Sinemacı dayı. Ya yeni kulüp değil mi? Yeni kulüp.
Yerin kulüp, şeref.
Şeref, Şeref. Peki, Bahar. Yeni kulüp Bahar, Zeybek. <clears throat> Buyurun buyurun. Buyurun buyurun siz buyurun. Allah aşkına olmaz olmaz. Vallahi ben Allah.
Ben işin sahibi benim ya.
Olsun. <laughs> Allah kabul etsin. Oldu sağ ol. Ha, doğru şeyden. Allah kabul etsin. Doğru doğru şimdi hatırladım. Cenazeye geldim ben ya. Şey geldim. Cenazeye geldim. Sonra. Doğru. Allah kabul etsin. Bunlar şekersiz mi? Şey, şekersiz. Şekerli alalım. Bunlar şeker. Ama şekersiz bunlar.
Parayı vereceğim.
Şekersiz. Bunlar şekersiz. Bunlar şey. Al al bir tane al. Al al. Al. Kolay gelsin.
Ben iki tane buradan koyuyorsun.
Al al al. Ha, tamam. Dur iki tane koy böyle. Al o kırık.
Sen sağlamını <laughs> bak.
Tamam.
Yeter lan.
<laughs> Ya şey buyurun buyurun. Şey, buyurun buyurun. Şey yap, buyurun. Buyurun. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Selamünaleyküm. Otur otur orada. Ha, şey yap. Gel bakalım bisikletli kardeş. Merhaba.
Selamünaleyküm, merhaba. <laughs> Selamünaleyküm Mustafa Hocam, nasıl?
Camideki programı paylaşmadın ya Face'te.
Paylaştım.
WhatsApp'tan atacağım. Ben görmedim o zaman.
Allah Allah.
WhatsApp'tan atsana bana.
Ya WhatsApp yok bizim de, YouTube'u gönderdim.
Ha. Ya YouTube'dan ben ne bileyim. Face'ten diyorum ben, Face'ten.
Face'i siz ekli, eklisin değil mi sen bana?
Görmedim ben. Ha, sen eklisin ha. Seni ben görmedim.
Bütün gönderdim ya.
Bir daha at olmaz. Bir daha at o zaman.
Selim Hoca'ya gönderdim.
Hayır, Face'te diyorum, Face'te. Face'te paylaştım. Herkese gider o ayrı.
Ha, gider, hayır gider de <coughs> onu etiketledim.
<coughs> Ha, bana da etiket gel.
Yadigar Hoca'ya etiketledim.
Ama pardon, benim numara yok sende ondan.
Hayır, senin Face'in var mı?
<coughs> Ama şeyden çıkıyor.
Sizin Face ekli misiniz bana?
Var var. Ha. Ekli tabii, senin paylaşımları görüyorum ben. Ötekileri.
Arkadaşlardan mı görüyorsun acaba?
Yok canım. Direkt senden.
Senin isim orada Mustafa ne diye geçiyor? Kemal diye mi geçiyor?
Mustafa, Mustafa Kemal Hoca diye geçer. Mustafa Kemal Arslan geçer.
Ekli misiniz bana?
Ya seninle biz şey yap.